Merhaba, bugün Erol Bey kontrole geldi hastamız. Geçen hafta e, uyluk bölgesinde diz üstünde on santim bir yerde tam tıkanma var atar damarda diye almıştık işleme. Fakat damarı dizden kasığa kadar boylu boyu tıkalı çıktı. Tabii yaklaşık üç aydır da o doktor, bu doktor, o hastane, bu hastane gezdikleri için bayağı bir darbe yemiş ayak. Taban bölgesinde gangren başlamıştı. Acil bir müdahaleyle ameliyatsız robotik teknolojilerle açtık. Çünkü şeker hastalığı da var. Böbrek değerleri de çok yüksek. Böbrek çok büyük risk faktörü damar işlemlerinde. Ee, böbrek yüklenmesin diye robotik sistemle açtık, gazlı anjiyoyla. Böbrek hastalarımızda gazlı anjiyo kullanıyoruz ki böbreğe hiç yük binmesin diye. Fakat bize gelene kadar olan olay şöyle, bakın. Bu bölgede deri tamamen gangren olmuş ve gördüğünüz gibi kaldırdığımda altından bakın şu mor olan yer gangrenli doku. Gangren burada başlamış, komple ayağa götürecekti biz müdahale etmesek. Fakat bu altlarda bakın pembe pembe güzel kanlı dokular var. Biz şimdi dikkatlice bu şeyi, ölü deri parçasını alıp pansumanlarını yapıp bu bölgenin açık pansumana geçeceğiz. Şuraya kadar deri dokusu iyi, bakın pembe. Bakın bakıyor, basıyorum beyazken bak tekrar hemen pembeye dönüyor bu. İyi beslenme göstergesi. Şimdi bu bölgelerdeki ölü derileri alıp daha sonra da yara bakımı aşamasına geçeceğiz. Burada amacımıza ulaştık. Niye? Çünkü bacak diz altından ya da diz üstünden kesilecekti. Ama şimdi bir yara bakımıyla hem ayağı hem de bu dokuları kurtarmış olduk. Kalp damar cerrahlarınıza her zaman kontrole gidin. Özellikle şeker hastalığı varsa ihmal etmeyin. Oldu mu?